Ayaz.
Efendim.
İyi misin?
Değilim.
E ne el sallıyorsun?
Arkadaşlara selam vermek için. Aa.
Aa, çocuk ters, çocuk mezarında ters döndü. Ayaz bura nereye ya?
Ah, kendime geldim.
Kafanı kıracağım, kendine getireceğim şimdi. Bu bura nere oğlum?
Bura nereye?
Ee, arkadaşlar. O de, de, demir var şurada. Hadi oduna kazalım, kazma falan yapalım demir. De, odun.
Bismillah. Bismillah.
Ah!
Cansın. Yarım kalbim var.
Üç buçuk kalbim var.
Cansın.
Efendim.
Ay.
Yine bayıldı. Arkadaşlar biz bu çocuğu bırakalım. Arkadaşlar hepiniz videoya hoş geldiniz bu arada arkadaşlar sanırım.
<laughs>
Dua et kılıç yapmayayım da seni kesmeyeyim.
O kadar.
Arkadaşlar video, arkadaşlarımla konuşayım da. Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Bu arkadaşlar arkadaşlar biraz en son helikoptere binmiştik, Ayaz helikopterden düştük. Ve arkadaşlar sanırım bu tipi de mahsur kalma kalacağız.
Arkadaşlar. Biz burada nasıl yaşayacağız?
A, a, e, Ayaz'ı pişirip yeriz her akşam bir, bir, bir organını.
Ayıp oluyor.
Arkadaşlar Ayaz'ı her akşam, akşam bir organını pişirip yeriz. Çok güzel yemek olur. Değil mi Ayaz?
Hayır arkadaşlar.
Ara sıra sütünü de içeriz.
Ya.
<laughs>
Hala mı olaydasın ya?
Arkadaşlar, <laughs> arkadaşlar bir olayımız var bizim Ayaz'la arkadaşlar.
Anlatma.
Benim ben arkadaşlar Ayaz'ın memesi sıkıldı ve arkadaşlar Ayaz sürekli ben Ronaldo'yum, ben Goat'ım diyor.
O, onu ben Ronaldo'ya diyordum.
Ve, ve, ve arkadaşlar en sonunda memelerini sıktık, süt çıktı arkadaşlar, iki kilo verdi. iki kilo verdi arkadaşlar.
Arkadaşlar ben ya as, aslında arkadaşlar burada bir hata var. Ben Ronaldo'ya gol diyorum. Kendime değil.
Arkadaşlar bir, Ayaz bir de burada demirler var.
Ne yapayım?
Sen ne yapıyorsun?
Madene iniyorum.
Ayaz burada da oğlum orada madeni ma madeni bulabileceğinden daha çok demir var.
Tekne buldum.
Demir mi?
Hayır.
Ne?
Taş.
Ben ben şu an dört tane taşım var. Ben demir kazma yapacağım. Ay, ta, taş kazma yapacağım. Arkadaşlar bu, bu arada böyle videoların daha fazla gelmesi için arkadaşlar hemen like atmayı ve kanalıma abone değilsiniz. Ab abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayaz'ın da kanalına hemen akşam ulaşabilirsiniz. O da güzel videolar çekiyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar düştük ya.
Ne?
Düştük yani arkadaşlar, abone ol. Düştük ya. Neden?
Arkadaşlar benim hiçbir sıkıntım yok burada.
Gerçekten.
Ay Ayaz diyor arkadaşlar. Ayaz'a söyleyin. Şunu şunları kazanalım arkadaş. Oha Ayaz şu, şu an kaç demirim var sence?
yüz milyar.
Çüş. Deli adam. Neyse on bir tane de demirim oldu. Keçi atletizm yapıyor. Evet. Saygılar Ronaldo.
Ya bırak ya. Aa, Ronaldo'ya keçi dedi, yes.
Evet Ronaldo keçi değil mi? Hayır, Ronaldo God değil mi? Bir dakika bir dakika. Ronaldo God değil mi? Kandırıldım mı ben?
Ronaldo Goat işte.
Evet. Ayaz ne yaşıyorsun orada kediyle?
Ya çocuğun kafasına uçan tekme attı. Benim bacağıma çak.
Ee, ee.
Benim bacağıma.
Ayaz şu an on beş tane de, de demirimiz vardı. Bu demirleri iyi kullanmamız lazım.
Benim, benim bacağıma keçi gibi girdi ya.
Ayaz biz ne yiyeceğiz?
Yemek var.
Ne yemeği var?
Ben aşağı iniyorum.
Ayaz sen bir odun topla. Buraya geçici bir barınak yapmamız lazım.
Oh.
Koyun varsa koyun öldür. Ye.
Oyun beni öldürdü.
Tövbe tövbe. Arkadaşlar bir biraz kömürlerimizi kasalım. Şöyle arkadaşlar kömürler önemli. Arkadaşlar bu, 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 bu arada arkadaşlar sizler yok çok çok yakında kanalımız kırk beş abone olacak ve neredeyse elli aboneye de çok az kaldı arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Lütfen arkadaşlar bir, bir like'larınızı, bir abonelerinizi alalım.
Yalnız
elli abonede özel bir kutlama yapacağız. Efendim.
ee, burada bir şey var.
Ne var?
Evet tamam, bir şey değilmiş.
Abicim yani Ayaz. Ke- kelimeler ke- kefayetsiz kalıyor bu senin mallığına. Hös! Adam balgam çıkardı, tövbe tövbe. Bir daha öyle bağırırsan videomda. Değil.
Bağırmadım ki.
Yüzüm yüzüme baka baka kararır, ben Ayaz'a baka baka karardım ya. Arkadaşlar bu demirleri hemen şöyle toplayalım. Arkadaşlar bu demirler bizim için çok önemli. Kedi ölüyor arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi Goat'a benzeyen bir şey.
Kedi.
Eşek buldum.
Babanın donu gevşek oldum.
Ya alaka arkadaşlar ya ne alaka?
<laughs> Ayaz istersen boğazına bir enfeksiyon sıkalım ha.
Abartma be.
Ah kutup ayısı var, yiyelim mi?
<laughs> Ben yemek buldum zaten.
Ne buldun?
Ee, dört koyun eti. üç üç çiğ sığır eti.
Kaç yünüm var?
Kaç ürün var? üç var.
Benim kaç demirim var?
iki.
yirmi altı.
Tamam.
Ayaz buradaymış. Arkadaşlar sürekli biz birbirimize ışınlanıyoruz hiç bulamadığımız için. Arkadaşlar şimdi şu altlara bir yerde kulübelerimizi yapabiliriz.
Arkadaşlar bizim özelliklerimiz var. Bizim özelliklerimiz var arkadaşlar.
Bu ne? Bu, bu ne ya?
İşte ben de bunu
Arkadaşlar Minecraft pembe koyun.
hemen hemen ıslatalım.
Ne? Ayaz.
Hemen ıslatalım. Hadi hak.
Ay sakın. Ayaz.
Şan. Aa, sana vururum.
Bu ne vuruyorum sakın. Arkadaşlar ben pembe koyunumuz var. Arkadaşlar yemin ederim bunu. Ye, yemin ederim bunu ben yapmadım arkadaşlar.
Hadi keselim.
Onun yerine seni keserim.
<laughs>
Pilav diye önümüze koyarım. Arkadaşlar pembe koyun gördük. Lan yanlışlıkla pembe koyuna vurdum. Koyuncuk.
Ne vuruyor?
Ne vuruyorsun? Ayaz'cığım sen ge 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 gece oldu, sen belki odun topla.
Ne atıyor? <laughs> Ne oluyor?
Ayaz sen belki git odun topla balta yapıp. Ben de bir şuraya bir fırın falan kurayım ya.
Kanka hover ne?
He?
Hover.
Ne?
Ho, ho, hover.
Bilmiyorum ki. O kadar da İngilizcem yok Ayaz.
Pool ne?
Ya her şeyi bana sor istersen bebeğim. Tövbe yarabbim ya Resulallah ya. Arkadaşlar.
<coughs>
Ayaz ayıp olmasın da mal mısın sen?
Neden?
Oğlum bu nasıl öksürük, balgam mı çıkarmaya çalışıyorsun ya?
Hayır.
Ç çırpınıyor adam yanımda resmen.
Alerjim var.
Alerjin mi var? Bu, bu burnuna, burnuna gül topla gül, gül, gül koklatayım mı senin?
Kanka hava eksi bir derece. Alerjim tuttu benim.
Tövbe yarabbim ya Resulallah. Ayaz. Şu geldi artık şu evi yapalım.
Tamam. Odun.
Yaptığın şeye bak. O o çekiç.
Ne?
O çekiç balta değil o.
Güzel işe yarıyor mu bakalım mı?
Hadi vur.
Clutch mı?
He. Ya, ya, yarım kalbim gittiğinde yemin ederim tövbesi yok.
<laughs>
Yani yarım kalp götürüyor.
Neyse işe yarıyor. Aa, bunun canı gitmiyor.
Evet, yarım kalp yarım kalp öldürürsün birini artık, kim öldürecek. Ve arkadaşlar ben şu pembe koyunu keseyim ya.
Hayır. Ben keseceğim. <laughs>
Öldürdüm.
Ben de seni öldürdüm.
Aa. Arkadaşlar pembe yünü var elimizde. Arkadaşlar şimdi yorumlarda yazın. Cani yazmayın sakın.
Ver onu. <laughs>
İstiyor musun?
Hayır.
Heh, tamam, biliyordum istemeyeceğini. Neyse. Ayaz git odun topla demedim mi sana?
Cansu sana bir şey verebilir miyim?
Ya. Lan.
Yüzde yüz onu yakacak bakın. Arkadaşlar yakacak bakın, ben biliyorum.
Kömür yakacağım tabii ki de.
<laughs>
Ne kömür veriyorsun ya?
Kömür müymüş?
Evet, on yedi tane kömürüm vardı, on sekiz oldu.
<laughs> Sen bir şey mi dedin?
Evet.
Ne dedin?
Arkadaşlar like atın, abone olun dedim.
Bak emin misin?
Evet.
Arkadaşlar yorumlara yazın benim. Benim yorumlara bir yazar mısınız en son videoma?
Hayır.
Sen takipçiler misin?
Evet. Neyse arkadaşlar biz birazcık odun toplayıp ve sabah olduğunda gel, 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 gelelim arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar şu an sabah oldu ve bir mağaraya geldim. Şu mağaradaki hemen ma birkaç maden toplayıp gideceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ev yapmak için birazcık taşa da ihtiyacımız vardı. Bir taş da toplayacağım.
Yasin benim artık sihirli güçlerim var.
Nasıl?
Bir ağacı tekleyebiliyorum bir vuruşta.
Ben tekli kırma modunu ekledim sanırım. Evet arkadaşlar bu dünyada yolculuk yapacağız. Belki çok hızlı oduna ihtiyacımız olur diye tekli odun, tekli odun kırma modunu ekledim.
İnşallah.
Bir de backpack modu ekledim arkadaşlar. Valizim, valizim gelsin diye. Başka bir, bir başka bir mod eklemedim. Aa arkadaşlar dağcı çantası vardı, onu yapabiliriz. Ne, ne istiyordu o? Aa, demir. Arkadaşlar bu var mıydı az önce? Üstümde ga- ga- garip desenler uçuşuyor.
Cansın akşam ziyafet var.
Ne ne yaptım? Yine ne yaptı arkadaşlar?
Elma var.
Kaburga mı? Elma mı? Kaburga getirmiştir dedi diye düşündüm. Kaburgayı çok severim de.
Ne?
Evet. Cidden kanka kaburgayı çok severim. Neyse ya burada orada bir şey var bence arkadaşlar. Bir şey yokmuş, tamam arkadaşlar. Gidelim hayatım, geliyorum.
Tamam.
Arkadaşlar sürekli arkadaşlar bakın buradan bir T P'lenme kodumuz var. Ay, bu yanlış.
Cansın altmış dört stek yok pardon. Bir stek odunum var.
Şimdi Amele al şu kazmayı.
Ayıp oluyor.
Hatta Ayaz gel sana. Bir tane daha taş kazma verdim. Yaklaşık bir stek bir stek taş kaz.
Neden?
Lazım. Sen odunları da verir misin?
İlk kendini topla.
Ayaz onları ver de ev yapalım ya.
Doğru. İnşallah güzel bir ev yaparız.
Be benim kö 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 kötü yaptığım ev yoktur zaten. Arkadaşlar Minecraft yepyeni şeyler eklenmiş. Çok güzel olmuş ya. Minecraft'ı seviyorum arkadaşlar.
Ayaz belki taş kazarken arkadaşlar biz de yavaş yavaş evi yapmak için düzlem, düzleme işlemlerine ge- ge- geçelim arkadaşlar. üç demir pişmiş mi? iki demir pişmiş. Bir demir daha pişsin arkadaşlar. Kova yapıp düzleyeceğim. Aynı zamanda arkadaşlar kendime kılıç yapıp birazcık da gezintiye çıkacağım. Benim su, su bulmam lazım ve arkadaşlar su kaynağı yapmam lazım bize. Bakın lan.
Cansın otuz üç taşım var şu anda.
Ya, kanka bir stek olsun ya. Kömür bulursan kömür de topla.
Tamam.
Arkadaşlar dağda hayatta kalmak çok zor. Kamp ateşi de yapmamız lazım ısınmak için. Ay, ilk su kaynağımızı buldum mesela. Ama alamıyoruz. Arkadaşlar bu, bu arada daha çok na-, na-, nasıl içerikler gelsin bu arada arkadaşlar yorumlarda yazın. Biz böyle arkadaşlar garip garip içerikler üretiyoruz. Ga-, garip garip yerlerde de mahsur kalıyoruz. Ama arkadaşlar siz nasıl içerikler istiyorsunuz yorumlara yazın arkadaşlar. Ayaz'da biz o istekleri gerçekleştireceğiz.
Arkadaşlar yalnız benim kanalımda da geçerli.
Arkadaşlar her yani isterseniz yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Çağrı'nın da kanalına abone olabilirsiniz. Benim kuzenim arkadaşlar tanımayanlar varsa. Şu anda benim kanalıma aboneyse tanımayanlar varsa.
Arkadaşlar yorumlara şöyle yazabilirsiniz. Ayaz'ın kanalında istediğiniz yazın.
İşte şu, işte şu, şu videoyu çekin. İşte Cansın'ın kanalında şu videoyu çekin yaz, yaz, yazabilirsiniz.
Evet. Evet arkadaşlar.
Ama arkadaşlar tek bir şey, tek bir şartla bizim yapabileceğimiz öyle arkadaşlar mo-, mo-, modlu değil. Böyle modsuz şeyler ya, ya, yazın ki arkadaşlar biz de şey yapalım da.
Yani Sonic modu falan değil yani.
Arkadaşlar ağaçları tek atabiliyorum da. Bir şuradan bir çalışma masası yapayım. Arkadaşlar şunu ek de bir çalışma masasına ihtiyacım var çünkü arkadaşlar demir gördüm.
Hala bisiklet kazamadım ya.
Yani bir stek lazım yani.
İki saattir kazınıyorum.
Lan ben gerçekten tahta kazma yaptım ama neyse. Olsun, bu da kalsın arkadaşlar. Kazma kazmadır. Ee, söz, söz bulamadım. Yarım saattir de arkadaşlar size konuşurken şu, şu ceza suyla uğraşıyorum. Çık.
Ceza su.
Allah'ın cezası suyla uğraşıyorum.
<laughs>
Bir çıkamadım ya. O sonunda. Şimdi arkadaşlar size kırak becerilerimi öğreteceğim. Ya ya arkadaşlar siz bizi, siz beni ne sandınız?
Şuradan atladık. Buradan bunu koyduk. Tozluk arkadaşı.
Cansın. Topladım ben yeteri kadar.
Ay ölüyorum. Ee, kırıl.
İnşallah Cansın'ın yanında güzel bir şey vardır. Tamam.
Lan Ayaz ben evi kaybettim. Buraya bu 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 bura mıydı? Nereydi? Aa gördüm gördüm, şu ağacın arkasıymış. Şu ağacı kıralım Ayaz ya. Full yani yerimize gö görmemize engelliyor.
Hı.
Heh.
Cansın. Şimdi sana taşları veriyorum.
Şu sandığa koy. Şimdi arkadaşlar bu su kovası sayesinde böyle arkadaşlar bu kısımdaki bütün çiçekleri ko- kolaylıkla kırabileceğiz.
Yemekleri de koyayım mı?
Yemekleri başka sandık yaparız. Şimdi şöyle.
Aa, kanka üç stek. Pardon iki stek.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Ayaz'cığım gel, gel şimdi beraber birazcık toprak kazıp bu alanı full yapmamız lazım. Full böyle genişletmemiz lazım.
Cansın havuz yapalım mı?
Bizim burada hayatta kalmaya çalışıyoruz. Adamın adamın havuz derdi ya.
Hı.
Gel gel. Sana şimdi çok güzel bir iş vereceğim.
Ya.
Taşın var mı? Bir tane taş lazım.
Burada.
O iki stek kazmış.
Ne yapıyor?
Yanlışlıkla vurdum. O.
Elmas mı?
Ne? Ne elması?
Elmas gördüm elinde be.
Suydu o, su su.
Tam elmas görevindeydi.
Ha, vallahi elmas yok. Al. Toprak toplayacağız.
Ya.
Kas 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 kas.
Şunda verimlilik olacak ha.
Game moda mı adam ya? Hile adamısın sen, hile hile. Hayır etrafı he, hem aç hem de düzle. Etrafı düzle. Toprak kaz deme. Kaz dediğim öyle değil. Etraftaki alanı da düzleyeceğiz.
İyi.
Ay ben, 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 benim oyunun sesi mi açık?
Ben nereden bileyim?
Ha benim oyunun sesi kapalı arkadaş.
Yanı düzleme zamanı.
Aç şuraya koy bak.
Tamam, bu kadar toprak yetecektir arkadaşlar. Evet, evet arkadaşlar, biz bu alanı do do doldurup geliyoruz hemen. Evet arkadaşlar, alanımızı kazdık şimdi. Hemen arkadaşlar, neredeydi? Ev malzemelerini yapacağız arkadaşlar şimdi. Şunun yarısını bıraktık desek. Ay, ekmeği neden ekiyorsun? Mal mısın? Yarım saattir suyla alanı diyorsun. Adam yürüye yürüye lale lale çiçek ekiyor ya.
<laughs> Ben kırarım, ben kırarım.
Mal ya.
Ayıp oluyor.
Tam malsın ha. Yani bence hiç de ayıp olmasına gerek yok. Şuraya arkadaşlar bayağı bir fırın üretelim. Oldu şimdi arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, buna yedi. Buna altı. Çık. Buna üç. Buna üç. Şimdi arkadaşlar. Lan yanlışlıkla dur. Heh. Tamam arkadaşlar, buradaki taşlar bütün bir olarak bir pişsin. O sırada arkadaşlar ben de evin şöyle atalım tabanını arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar siz de beni hemen tekrar edip arkadaşlar kendi evinizde böyle yapabilirsiniz. Şimdi bana basamak lazım ama ben basamak yapmayı unuttum, o yüzden atlıyorum. Yok hak. Ee, şöyle şu beş taneyle basamak yapacağım. Tamam arkadaşlar, şimdi bonç odunun da hepsini tatil ediyor. Dönüştü bak şimdi basamak yapıyoruz. Bu kadar yetecektir arkadaşlar herhalde. Şimdi arkadaşlar bir de bu kısma böyle bir düzlük yapıyoruz. Ardından arkadaşlar onları birleştiriyoruz.
Ha, şimdi arkadaşlar. Hayatım biraz daha odun toplar mısın?
Tamam.
Ama, ama meşe to ama meşe topla.
Ya sanki alanda çok meşe var ya.
Ne?
Sanki alanda çok meşe var.
Kanka orada kanka orada oradakiler zaten yetecek yüksek ihtimalle Ayaz ya. Aa, düştüm. Şuradaki arkadaşlar son on dokuz tane meşe odunumuz kalmış. Bunlarla da arkadaşlar hemen buradaki şeyi yapıyoruz. Arkadaşlar bu, bu arada uzun zamandır öğretici yapı serisinin yepyeni bir bölümü gelmiyor arkadaşlar. O seriyi özlediniz mi arkadaşlar? Hemen yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bu sahneye kadar izliyorsunuz arkadaşlar. Yo, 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 yorumlara kalp atabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar öğretici yapı serisini ben birazcık özledim arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bence aşırı iyi bir seriydi. Bu, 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 bu arada arkadaşlar o seri bitmedi, hiç bitti diye kendinizi ümitsize sokmayın ve beğenenlerin arasında. Öğretici yapı serisi de, de, de devam ediyor. Ama arkadaşlar en son çektiğim o, o seride e, like atmadığınız için arkadaşlar çekmedim daha. Daha sonra yeniden çekerim. Gördüğünüz gibi aşırı kılıcımız. Evet, buradaki ben bütün taşları topluyorum şimdi arkadaşlar. Bu taşların hepsini arkadaşlar alalım şuradan. Şimdi arkadaşlar yapmamız yapmamız gereken şey arkadaşlar. Arkadaşlar bunları basamağa çevirmek. Ay ne basamağı ya? Şunları ne basamağa çevirmek. Arkadaşlar bunları şöyle şurada kullanacağım arkadaşlar. Evet. Veya doğrudan basamağa çeviririz. Arkadaşlar kafa gitti. Bu ev çünkü arkadaşlar çok büyük yaptım. O taktikle belki daha küçültebilirim evi.
Ayaz evi görünce çok çok garipseyeceksin ama ardından neden o kadar taş topladığını anlayacaksın. Arkadaşlar Ayaz bunu görünce kesin şey diyecek. Johnson neden böyle yaptın? Tın, tın falan diyecek arkadaşlar. Diyebilir, diyebilir ama arkadaşlar hiç alınmam. Çünkü arkadaşlar bunun sonunda arkadaşlar Ayaz çok garip bir şey. Ayaz çok şoka girecek. Az gö gördün mü evi?
Hayır. Oha Cans.
Görürsün şimdi. Neden böyle yaptığımı.
Bu kadar uzun neden yapsın? Bloklarda örümcek geçmesin ama.
Şimdi görürsün. Ayaz bak. O kısımları o kadar iki stack neden topladım biliyor musun Ayaz? Şimdi arkadaşlar bu, bu bunlarla birlikte de nasıl duvar yapılıyordu ya? Du- duvar yapacağım ve arkadaşlar o alanları arkadaşlar şöyle du- duvarlarla kapatacağım. Yani arkadaşlar şöyle mesela yaptığım gibi arkadaşlar du- duvarlarla kapatacağım. Ve, ve, ve arkadaşlar eve hiç meşale ekleyip arkadaşlar evin düzenini bozmayacağız. Neyse arkadaşlar bu evi ben video dışı bitiririm arkadaşlar. Zaten bu bu sütunda görmüş olduğunuz gibi olacak. Like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Görüşürüz ve Cerenimo. Ayaz.
Bay bay arkadaşlar.